Şu kırmızı elbisenin bize bir olayını bir anlat. Çünkü her klibinde o kırmızı elbise var. Geçen programa geldiğinde de söz vermiştin. Bir dahaki programda anlatacağım demiştin. Bu kırmızı elbise kimin elbisesidir? Niye her klibinde vardır? Biz bir anlam yüklemeli miyiz buna? Bu şarkılar bu kırmızı elbiseye mi yazılıyor? Neler oluyor?
Abi ne zaman evleniyor?
Hiç o konudan kaçamazsın. O konudan kaçamazsın.
Ya, değil mi?
Nedir abi bu kırmızı elbise? Gerçekten her klibine bakın, arka tarafta mutlaka asılı bu kırmızı elbise.
Ben böyle klişe konuşmak istemiyorum yine ama e, hiçbir zaman hayatımda var olacak kadını seçmedim. Hep e, inandığım inandığım şeyleri inandığım şeylerle karşılaştım hep.
Seçildim diyor.
E, kırmızı aşk, kırmızı kadını en güzel gösteren renk bence. Bütün renkler güzel gösteriyor ama e, ben e, bu elbiseyle inanıyorum her şey daha iyi oluyor o kliplerde abi ya. Anlatmıyorum şu an, çeviriyorum, anladın değil mi?
Yani fark et çevirdin. Yani yaşanmış bir şey var mı yok mu ona göre yani?
Var tabii.
Var. Peki bu şarkıların çoğu ona mı gidiyor? Yani hala o var mı bir yerlerde?
Ee,
Var var belli.
şarkı mı söylesek ne? Allah! Hale bak, ben tık, ilk defa tıkandım.
Çocuklar bir bir yüklenin ya, bir böyle bir yüklenin de bir, bir şey öğrenelim yani. Hani bir ne var ne yok bir çıksın ortaya yani. Bir bakalım yani. Bu işte.
Abi. Bak bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Şimdi ben geç. Herkes de bir komik ya vallahi billahi. Herkes bir komik.
Davulcum tutamadı kendini yani.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Abi şöyle söyleyeyim. Ben anlatacak cesarete sahip değilim. Geçen sefer e, gaza geldim söyledim. Elbiseyi getirdim, sen konuş. Ben çok konuşuyorum çünkü onunla.
Yok ben konuşmayacağım.
Otur bir de sen konuş.
Senin şarkıla, senin, senin şarkılarının sözlerine biz bakıyoruz zaten.
Ne anlatıyorsa anlatsın.
Nereye gittiğini.
Eyvallah abi.
Senin saçının neden uzun olduğunu da biliyoruz ayrıca.
Eyvallah abi.
Onu da biliyoruz. Onların hepsinin hikayelerini.
Böyle giderse evde kalacağım zaten.